Yeniden Türkiye, yine yine yeniden, yeniden Türkiye.
Değerli kardeşlerim, Şanlıurfa'da da gördüğünüz gibi eğitimde yapılan yatırımlar gerek üniversitesiyle gerekse ilk, orta, lise, İmam Hatip, meslek liseleri vesaire hepsi ortada. Sağlıkta yapılan yatırımlar ortada. Gerek merkez gerek ilçelerde yapılan hastanelerimiz ortada ve bunlar hepsi ileri teknolojiyle donanımlı. Diğer tarafta adalette attığımız adımlar ortada, emniyette attığımız adımlar ortada ve aynı şekilde gençliğe yönelik spor salonlarıyla atılan adımlar ortada ve bütün bunların yanında ulaşımda yapılan yollar, havalimanı hepsi ortada, stadyum, Şanlıurfa Stadyumu ortada ve bütün bunlarla beraber kapalı spor salonlarıyla attığımız adımlar ortada ve Şanlıurfa'da gerçekten bir değişim dönüşümü merkezi yönetim olarak devam ettiriyoruz ve yerel yönetim olarak da çok daha farklı bir süreci inşallah bundan sonra da devam ettirelim istiyoruz ve bir değişim dönüşümü yerel yönetimle yapmak üzere önce mevcut belediye başkanımız Sayın Fakı Baba'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Soğuk. Soğuk herkese değil mi?
10 yıl rüzgar gibi geçti. Bu 10 yılda güzel işler takım olarak yaptık. Yapılan bu güzel işlerin mimarları başta Sayın Başbakanımıza, hükümetimize, bakanımıza, milletvekillerimize ve belediyedeki tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca beni 10 yıldan beri hiç yalnız bırakmayan Urfalı hemşerilerime minnettarım. Başkan adayımızı tebrik eder ve başarılar dilerim. İnşallah kazanan Urfa'm ve partimiz olacaktır diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, biz de Ahmet Bey huzurlarınızda bu 10 yıl içerisinde Şanlıurfa merkezde tabii bir belediye başkanlığı yaptılar. Büyükşehir Belediye Başkanlığı statüsünü de biliyorsunuz şimdi Şanlıurfa kazanıyor. Dolayısıyla Şanlıurfa'da büyükşehir olarak şimdi yeni belediyemiz oluyor. İlk defa Büyükşehir Belediyesi olacak. Dolayısıyla sorumluluk, mesuliyet artık tüm mülki sınırlarda böyle bir belediyecilik anlayışını inşallah el ele birlikte yürüteceğiz ve inşallah da başarılı olacağız. Ve son 4 yıl içerisinde Şanlıurfa'mızda valilik görevini yürüten Celalettin GÜVENÇ Bey'i inşallah belediye başkan adayımız olarak ilan ediyoruz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Celalettin GÜVENÇ, 1959 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. 1983 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Zonguldak Devrek, Çorum Kargı Kaymakam Vekilliklerinde bulundu. Hatay Altınözü, Şırnak Beytüşşebap, Gümüşhane Kürtün Kaymakamlığı yaptıktan sonra 2004'te Erzurum, 2008'de Manisa Valiliği görevinde bulundu. 2011 yılında Şanlıurfa Valiliğine atanan Celalettin GÜVENÇ, evli ve iki çocuk babasıdır.
Sende kaç tane var? 3. Evet, şöyle bir sarılın bakalım. Evet, il başkanımızı ve milletvekillerimizi huzurlarınıza davet ediyorum.